Kul hakkı ve Allah hakkı hiçbir tövbenin affettiremeyeceği şeylerdir. Bunlar icraatle ortaya konulur. Oruç borcun var mı? Tutacaksın. Kış günleri geldi. Kış günlerinde bu oruç borçlarını bitireceksin. Bitirmezsen ahirette karşına çıkar. Kaza borcun var mı? Kılacaksın. Biz Vehhabi değiliz. 200 yıllık dini yaşamıyoruz. 1400 yıllık dini yaşıyoruz elhamdülillah. Ehli sünnet vel cemaatiz. Vehhabiler ne diyorlar? Siz zaten müşriktiniz. Namaza başladınız. Geçmiş borcunuz yok kardeşim. Yeni Müslüman oldunuz. Bunlar bir geliyor Arabistan'dan. Biz davetçiyiz. Nereye davet ediyorsun kardeşim beni? Şirkten İslam'a. Yani sen Türkiye'nin %99'u müşrik mi diyorsun? Evet. Siz şirktesiniz. Ben Arabistan'dan geldim, İslam'ı öğrendim. Sizi şimdi İslam'a davet ediyorum. Bunlar da Vehhabi hocalarıdır. Tarikattaki sapıklar nasılsa bu Vehhabi sapıkları da böyledir. Bunlar da herkese müşrik der. Sübhanallahi ve bihamdihi. Allah'ım bunlara hidayet et. Allah bunları kurtarsın. Amin. Şu halde kaza borcun varsa kapatacaksın. Oruç borcun varsa kapatacaksın. Hele esnaflar, hocam bana bir tarikat söyle. Bir tövbe yapayım, zekat borçlarım gitsin. Adam bilmiyor, ilmi yok, 10 sene zekat vermemiş. Allah bir dükkan nasip etmiş, kazanç elde etmiş, paralar birikmiş. Ama 10 sene boyunca zekat vermemiş. Zekatla alakalı bir kelime duyduğu anda kulaklarını kapatmış. Hocalar cuma vaazlarında senede bir defa zekattan bahsederler, 5 dakika. Zekat, zekat nedir bu diye de sormamış. Çünkü menfaatine gelmiyor. Zekatı bilmiyor. Kurtulduğunu zannediyor. Müslüman mısın? Müslümansın. Bu senin borcun. 10 senelik zekatını hesap edeceksin ve bunu fakir fukaraya dağıtacaksın. En evvel akrabalarından vermeye başlayacaksın. İşte bunlar İslam'ın hükümleridir. Cemaate gelmeyen, ilim meclisine girmeyen, kitap okumayan, alimleri dinlemeyen ve tabi olmayan bunları nereden bilir? Allah Teala Hazretleri Kur'an'da buyurmuyor mu? Bana uyanların yoluna tabi ol. Lokman Suresi. Bana uyanların yoluna uy. Bana tek başına uy demiyor Allah Teala Kur'an'da. Bana tek olarak gelin demiyor. Cemaat olun diyor. Bana uyanların yoluna uy diyor. Allah'a kim uydu? Bir, Allah Resulü Aleyhisselam Allah'a uydu mu? Rabbime hamdolsun. Bütün emirlerini eksiksiz olarak yerine getirdi. Şahidiz. 120 bin sahabiden veda hutbesinde şehadet istedi. Görevlerimi yaptığıma mahşer gününe gittiğimizde ey kardeşlerim, bu kardeşinize şahitlik eder misiniz? Evet. Sahabiler ellerini kaldırdı. Şahitlik ederiz ey Allah Resulü. Biz de şahidiz elhamdülillah. Biz Şiiler gibi değiliz. Şiiler ne diyorlar? Resulullah Allah'ın kendisine verdiği görevleri layıkıyla yerine getirmedi. Haşa ve kella. Vallahi bu büyük bir iftiradır. Niye layıkıyla yerine getirmemiş? Çünkü İmam Ali'yi apaçık bir şekilde cemaate çıkacaktı ve İmam Ali'yi kendisinden sonraki halife olarak beyan etmesi lazımdı. Bunu yapmadı. Diğer kardeşlerden korktu. Ebu Bekir'den, Ömer'den korktu. İmam Ali'yi halife olarak atamadı. Allah'ın peygamberi kimden korkar cahil adam? Kimden korkar hain adam? Kimden korkar? Allah'tan başka kimden korkar?
Bunlar iftiralardır. Allah'ın peygamberine atılan iftiralardır. Şu halde namaz borcu, oruç borcu, zekat borcu, hac borcu. Biz bunları nereden öğrendik? Ayetlerden, hadislerden, alimlerden. Kur'an bize sadece alimlere mi uyun diyor? Kur'an bize sadece Kur'an'a mı uyun diyor? Kur'an bize peygambere uymasanız da olur diyor mu? Bir tane ayet gösterin. O peygambersiz Müslümanlar, peygambere uymaya ihtiyacımız yok diyen Müslümanlar. Bir tek ayet getirin. Peygambere uymayın, Kur'an'a uyun. Bir tek ayet. Bu lafızda bir ayet. Tam aksine Allah Resulü Aleyhisselam'a uymamızı mecbur kılan onlarca ayet vardır Kur'an'da. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, eti'ullâhe, Allah'a itaat edin. Ve eti'ur rasule, Rasule de itaat edin. Ve ulil emri minkum, sizden olan emir sahiplerine, alimlere de itaat edin. İkisini çıkart, bir tanesi bize yeter. Dediğin anda ayetlerin bir kısmını reddediyorsun, bir kısmını kabul ediyorsun, cemaatten ayrıldın. Büyük çoğunluktan ayrıldın. Büyük çoğunluktan ayrıldığın için sapıttın. Resulullah Aleyhisselam ne buyurdu hadis-i şerifte? Allah'a dua ettim ve ümmetimin dalalet üzerinde birleşmemesini istedim. Dalalet sapıklık demektir. Allah bu duamı kabul etti. Şunu bilin. Ümmetin büyük çoğunluğu bir mesele hakkında bu şöyledir diyor mu? Resulullah Aleyhisselam'ın duası kabul olmuş. Büyük çoğunluğu diyor ki kaza namazı budur. Bilin ki kaza namazı haktır. Büyük çoğunluğu yani cemaat, ehli sünnet vel cemaat diyor ki şefaat haktır. Bilin ki şefaat vardır. Büyük çoğunluğu icma diyor ki cennet ve cehennem ebedidir. Halidine fiha ebede. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Bilin ki doğrudur. Çünkü cemaat yani büyük çoğunluk asla yanılmaz. Yanılanlar hep ayrılanlardır. Cemaatin ayrılanlardır. Bundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselam tehdit ediyor. Cemaatten ayrılmayın. Büyük çoğunluğa tabi olun. Cemaatten ayrılan cehenneme düşer. Allah'ın peygamberi doğru söyledi. İşte bu gibi ayet ve hadisler bizi topluluğa sevk ediyor. Bizi beraber olmaya sevk ediyor. En önemlisi bizi beraberce tövbe yapmaya sevk ediyor. Allah Teala ayaklarımızı kayırmasın. Amin.